Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
<laughs> Tamam tamam. Bugün Ada, Ceren ve Yağız'la bardağın altındakini bul ve ye oyunu oynayacağız. Tamam mı? Hazır mıyız? Ada, Yağız, Ceren hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız? Başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk kimle başlayalım?
Ben.
Ben değil Ceren.
Ceren ablayla mı başlayalım? Tamam.
Tamam.
Hadi Ceren. Herkes sırasını sana verdi. Başlıyoruz.
Bunu da şu.
Bir dakika bakıyorum.
Onda.
Evet, bir tane şekerimiz var içinde. Kazananın olacak. Onu yiyecek.
Hayır, ben önce benden başlayayım.
Önce senden mi başlayalım?
Ada sana da aynı şekeri koyarız ablacığım.
Evet.
Ben yeşil istiyorum.
Olur mu? Tamam.
Ben de pembe.
Tamam artık. Tamam artık onu ayarlayacağız.
Sen, sen,
Ben.
Ceren, bardakları takip ediyorsun.
sen,
Tamam, bir dakika başladı şu an benim.
sen, sen, sen ne istersin?
Kırmızı soda.
Ada dur, ablayı oyalama. Bardakları takip etmesi lazım.
Mavi varsa ben mavi. Yok yeşil.
Evet Ceren, bulabilecek misin? Aferin ya. Aç bakalım, o senin oldu. Tebrik ederiz.
Ben aç açamadım.
Açamadın mı? Tamam, açayım dur.
Şimdi ben
Evet, sıra şimdi Ada'da. Ada bakalım şekeri kazanabilecek mi? Hazır mısın Adacığım? Başlıyorum. Şeker burada, tamam mı?
ya kandırıyorsan Zehra teyze, ya onda değilse.
Onda onda. Ben biliyorum.
Sihir yapırsan, sihir yap.
Ada hadi bakalım bulabilecek misin? Bak bakalım.
Aç bakalım, aç bakalım, aç hadi.
Herkesin bir şansı var. Aferin sana.
Sıra bende.
Evet, pembe şeker Adanın oldu.
Ben de
Yağız yeşil, e, yeşil istiyordu değil mi?
Evet.
O senin mi boyu?
Tamam. Bakalım Yağız, bulabilirsen senin olacak. Bulamazsan, bulamazsan olmayacak.
Renkleri de çok konuş.
Dur bakalım, başlıyorum, tamam mı? Şu an ortadakinde.
Çocuklarım pembe.
Şu an ortadakinde hazır mısın?
Karıştırmayalım ada, tamam mı? Bunda tamam mı?
Bak karıştırıyorum.
Ama biz de görüyoruz.
Evet Yağız. Hadi bakalım.
Aferin sana.
Aferin ya, kazandılar. Şimdi ikinci tur biraz daha zor olacak ve sürpriz şeyler olacak içinde.
Ya.
Evet, bekleyin bakalım. Şimdi içinde sürpriz bir hediye var. Bakalım. Ada ile başlayacağım bu sefer. Hazır mısın Ada? Ada hazır mısın? <laughs> Ada şekere yoğunlaştı.
Zehra teyze böyle yapıyor. Zehra teyze şöyle yapıyor.
Ben,
Evet, yanağını şişiriyor, dişi şişmiş gibi yapıyor Ada.
ben de yap.
<laughs> Yaramaz Ada.
Zaten kanalın ismi de o.
<laughs> Evet. Ada hazır mısın? Ada başlayalım mı artık? Sürpriz hediyeyi merak etmiyor musun?
Ben tutuyorum.
Hadi ortada şu an bardakları takip ediyorsun, tamam mı? Ben karıştıracağım. Bir dakika sana yanaştırayım. Bir dakika.
Ama karıştırma.
Ellemiyorsun. <laughs> Tamam artık ona ben karar vereceğim. Ortada şu an, tamam mı? Başlıyorum.
Karıştırırsan oyuna başlamam.
<laughs> Hadi bakalım Ada. Bulacaksın. Bir şansın var.
Aç bakalım da. Aferin.
Wow! Adaya Danilo çıktı.
Süper.
Şimdi limon çıkacak bir tane.
Bakalım. Bakalım şimdi size neler çıkacak.
Limon.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Am, am, acaba
Evet, şimdi sürpriz bir e, hediye mi diyeyim, yiyecek mi diyeyim, içinde bardakların bir şey var. Sıra kimdeydi?
Ben de.
Sırayı kim almak istiyor? Ceren mi? Bu sürprizin sahibi Ceren mi olacak şimdi? Hadi bakalım. Ceren şu an ortada, tamam mı?
Galiba kaldım.
Takip ediyorsun.
Aa!
Bir dakika, sürpriz. Ama o kadar ağır ki onu çok hareket ettiremiyorum ben. Olmaz böyle. Kapat gözlerini Ceren. Ceren kapat gözlerini.
Ben kapatmadım.
Ama takip etmen de lazım olmaz ki ya. Aç aç.
Aa!
Aç.
Ay.
Tamam hadi bu kadar olsun. Çok hareket ettiremedim. Seç bakalım. Ne oldu, kayıp mı ettin?
Şimdi hayır, ben kaybetmeyi umuyorum şu an.
<laughs> Hadi bakalım.
Çünkü gördüm. Evet, kaybettim. Bundaydı.
Ceren, Ceren. <laughs>
Bilerek yaptım çünkü soğuk olduğunu biliyordum.
Ceren gördün değil mi kımıldayınca?
Gördüm, o yüzden hiçbir şey yapmadım.
Aa, ah. Tamam, sıra Yağız'da. Durun bakalım, şimdi bardakları ayarlayacağım.
Yolda soğan koymayın. Küçük o.
Dur bakalım, bulacağız. En son yedireceğim onları size, bekleyin.
İyi bir şey.
Yağız hazır mısın?
Ama ben ben buradaydım kafam.
E görmemen lazım zaten içindekini. Başlıyorum, hazır mısın? Ortada şu an. Tamam mı? İyi takip ediyorsun. Ada elleme sen. Ada sen elleme.
Ben değiştireyim mi?
He?
Ben değiştireyim.
Hayır hayır, ben yapacağım. Sen yapmayacaksın. Bekle anneciğim, açılır bir de görür. Dur bebeğim dur. Yağız, bardakları takip ediyor musun?
Hı hı.
Ada bırak bakalım. Evet Yağız. Sıra sende. Bul bakalım.
Evet, incir.
Wow, incir çıktı Yağız'a. Al Yağız al.
İnciri seviyorsun ama değil mi?
Evet.
Bak inciri seviyor, al bakalım.
Evet.
O yüzden dedim.
Ceren sen soğandan yırttığını
Ben de
Soğan ben yemeyeceğim, o yüzden yemeyeceğim ya.
düşünüyorsun değil mi? <laughs> Hayır, sen bilerek yaptın onu, olmaz.
Evet ama yemeyeceğim.
yemeyeceğim.
Olmaz, soğan senin, vereceğim onu sana.
<laughs> Yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Soğan senin Ceren.
Ne ne yediriyorum?
<laughs>
Senin olmasını istiyordun.
İncirle sonra değişelim.
Birazdan yedireceğim onları ben size. Arkadaşlara bay bay yapar mısınız?
Ya yemeyeceğim ben, o yüzden bay bay da yapmıyorum.
Ada.
<laughs>
Ada hadi bay bay yapalım.
Bay bay.
Aa,
Bay
Adaya geç hadi, bay
bye bye.
bay. Ada bay bay.
bay.
Bye bye.
Bay bay.